Selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir önceki videoda, hatta evet iki video önce bunun nasıl yüklediğini anlattım. Nasıl key alınır onu göstereceğim şimdi. Kalemle göstereceğim. Rengisi. İlk önce buna basıyoruz. Get key basıyoruz. Çıkıyor. Bu dolana kadar, altta dolana kadar çıkmıyoruz. Dolunca çıkıyoruz. Buradan tarayı durun. Buradan buraya buna giriyoruz. Kalemi de şuraya çekeyim. Ve ay neyse. Buraya girin. Sonra alt kalemle gösteremiyor muyuz? Tamam. Arkadaşlar, kopyaladığınız linki yapıştırıyorsunuz. Aç tıkladık. Ve buradan durun ya. Hadi yüklensin. Buradan buna tıklıyoruz. Yani üstüne beyaz, hatta tıkladınız zaten. Ne? Ay hayır. Hangi ne diyor oğlum burada? Ben atacağım. Kartal diyeyim. Kontrol et. Bu ne? Örnek resimdeki bulunan resme bulunduğu görselleri seçin. Tamam. Burada var, burada var, burada var. Sonraki diyoruz. Tekrar aynısı. Kontrol ediyoruz. Evet, ben bir insanım yapmaya başardık ve bizi bu link ver siteye atması lazım. Lütfen bir dakika bekleyin yazıyor. Bekliyoruz. Biraz key anahtarı zor da biraz uğraştırıcı yani. Doğrulama başarısı oldu yine. Link ver siteye atıyor. Dediğim gibi link ver sitede 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. RGX böyle bir şey. En güçlü hile. Ben birinci şeyini gösterdim zaten. Buradan buradan buraya basıyoruz. Tamam, buna basalım. Get Key System 1. Aşağı inin. Ay. Buna basıyoruz. Skip. 10 bekleyin. Birkaç saniye bekleyin burada.
Ve bakın çıktı. Buna basıyoruz. Ve birinci key anahtarımızı yaptık. Nereye tıklayacağızı hemen söyleyeyim, buraya. Tamamlamak diyorsunuz. Tekrar link ver siteye geliyorsunuz. Yine dediğim gibi 5 saniye, her zaman 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı inin. Tekrar aynı yere basın. Oy. Tekrar skip deyin. Burada tekrar birkaç saniye bekleyin. Tekrar <laughs> buna basıyoruz. Bu sefer K sistem 2 oldu. Ay. Son şeyimize de geçiyoruz. Buna tıklıyoruz. Yani üçüncü adıma tıklıyoruz. Burada 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı. Okla göstereyim bu sefer. Ay. Tıklayın. Bu sefer sistem hood. Aynı. Skip. Burada yine birkaç saniye bekliyoruz. Ve oldu. Böylece key anahtarı başarılı bir şekilde oldu. Ve buradan sizi tekrar aynı yere götürecek. Ve olması lazım. Yani buradan Speed Team geliyorsunuz. Ay, kapat şunu ya. Buradan buraya buna basıyorsunuz arkadaşlar. Jota Arceus, yani anlamlısı Arceus'u başlat. Buna tıklıyorsunuz. Mavi yere tıkladık. Roblox'a giriyorsunuz. Tabii ki de ilk önce başlatmanız lazım. Yani herhangi bir oyuna girebilirsiniz. Yani artık istediğinizi yapabilirsiniz. Benden bu kadar da bye.